Merhabalar arkadaşlar. Çok güzel bir bölümü geride bırakan Sevdim Seni Bir Kere bu bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden umarım Melek ve Yağız evlenmez diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Ve İffet'in diziden çıkmasını isteyenler de videomuzu beğenmeyi unutmasın. İleriki bölümlerde Nermin Hanım İffet'in kendi gerçek kızı olmadığını öğrenecek. Raziye ise oğlu Koray'ın başına ne geldiğini bilmediği için polise gidecek ve oğlu Koray'ın yaralandığını öğrenecek ve Yaşar Bey'den şikayetçi olacaklar. Koray'ın teklifi ise yine Eylül'e şantaj yapacak. Ya benimle gelirsin ya da babandan şikayetçi olurum diyerek Koray her zamanki gibi yaptı yine yapacağını, Eylül'ü kendine mecbur bırakacak. Ama ne yaparsa yapsın Eylül Yağız'dan asla vazgeçmeyecek. Umarım Eylül bu sefer de Koray'ın tuzağına düşmez. Tüm bunlar yaşanırken Adnan Bey de İffet'e evlilik sözleşmesi imzalatacak. İffet'in o kadar uyanık olduğunu gören Adnan Bey mal varlığını korumaya almaya çalışacak. İffet'in o kadar para göz oluşuna fark ettikten sonra oğlunu ondan kurtaramayacağını anlayacak ve İffet'e evlilik sözleşmesi imzalatacak. Tüm bunlar yaşanırken Mirza ve Leyla ise Abant'taki otele gidecekler. Leyla bunun bir balayı olduğunu düşünürken Mirza ise iş görüşmesi için gittiğinin farkındadır. Leyla Mirza'ya ne kadar yakınlaşsa da ne kadar anlayışlı davransa da Mirza'nın taş kalbi ona karşı hiçbir şey hissetmediğini fark ettirecek. Mirza eğer bu işi de kaybederse Leyla'ya bir adım daha uzaklaşacaktır. Arkadaşlar, Mirza'nın şu odun halinden sıkıldıysanız ve Mirza Leyla'yı sevsin istiyorsanız, diziye birazcık aşk katsın istiyorsanız videomuzu beğenin, hep beraber görelim. Bugünkü videom bu kadar. Beğendiyseniz, memnun kaldıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.